Dün akşamki ölümcül turdan sonra bugünkü tur daha zor bile olabilir. Devam etmek istiyor musun? Dünkü gibi bugün de bir yol arkadaşına ihtiyacım var.
Bugün ben çıkacağım. Bihaan'a nasıl yardım edeceğimi göreceksiniz.
Ne yapman gerektiğini önce bir dinle.
Fakat bu turdaki görev çok zorludur. Dün ne demiştin sen? Arjuna'dan bahsetmiştin. Bugün bu iddianı test edeceğiz Bihaan. Bu turda senin gözlerin, kalbin ve zihnin aynı anda test edilecek Bihaan. Bunu bir kez daha düşün istersen. Devam etmek istiyor musun?
Kaybetmekten korkmak çok kolaydır. Ben buraya kazanmaya geldim ve kazanacağım da.
Bu özgüven hoşuma gitti. Bu özgüvenin bu turda sana büyük yardımı olacak. Sana ne yapman gerektiğini hemen göstererek anlatayım o zaman. Seçmiş olduğun yol arkadaşın şurada duracak. Panonun önünde. Bu şekilde olacak. Panoda 3 delik var. Biri başın üzerinde ve ikisi avuçların üzerinde. Bu turda asıl işi sen yapacaksın. Yol arkadaşının başının üstündeki ve avucunda elmalar olacak. Bunlar sürekli olarak gelecek ve gidecekler. İşte bu elmaları senin bir şekilde nişan alarak, şuradaki bıçakları kullanarak vurman gerekiyor. Anladın mı?
Ne oldu? Gidip Bihaan'ına yardım etsene hadi.
Ben onunla yaşamak istiyorum. Ölmek istemiyorum. Ben gitmem.
Neden? Dün büyük büyük laflar ediyordun. Aile diyordun, yardım diyordun. Ne oldu onlara şimdi?
Onun ailesi benim. Bu yüzden ölmek istemiyorum. Ya bir an yanlışlıkla isabet ettirirse ve ben ölürsem? Sonra Bihaan'ın yanında kim duracak?
Biz bunca yıldır onun yanında duruyorduk zaten. Sen daha yeni geldin. Terbiyeni takın.
Anne, ben ona yardım ederim.
Bir dakika dur.
Aklını mı kaçırdın sen? İkimiz de bebek bekliyoruz ve sen ölüme mi gidiyorsun? Daha bebeklerimiz bile doğmadı. Onları doğmadan yetim bırakma. Sen hiçbir yere gitmiyorsun. Otur oturduğun yerde.
Şada delirdin mi sen?
Dhruv, sen boş ver. Ben ona yardım etmeye giderim.
Hayır hayır. Ben yardım ederim, sen otur.
Anne, sen otur. Ben gider Bihaan'a yardım ederim.
Sen dün ettin kızım, bugün ben ederim.
Ne olmuş anne? Bihaan'a hayatım boyunca yardım edeceğime söz verdim ben. Hem biz beraber bunun gibi daha ne zorluklar atlattık. Sen bu kadar düşünme. Sen otur, ben çıkıyorum.
İyi olur sen git. Hem zaten Bihaan'ın peşinden ayrılmıyorsun. Git de seni öldürsün.
Şankar Bihaan'ın elinden bir ölümü ben hayatıma tercih ederim.
Abla lütfen. Bu çok tehlikeli. Bak sonra sana... Hayır, gitmene izin veremem.
Aman tanrım, kim gidecek o zaman? Aditi sen mi?
Şimdi işin bitti Aditi. Bugün seni herkesin önünde öldüreceğim.
Lütfen Şada. Bırak da gideyim. Bırak beni gideyim.
Gideceksin. Oraya gideceksin.
Hayır yapma, hayır. Ah! Hayır. Senin gitmene izin veremem. Lütfen anlamaya çalış beni.
Keşke bunların hepsi gerçek olsaydı.
Affedersin?
Aa, bir şey yok.
Evet, o zaman aranızdan kim gelip Bihaan'a yardım etmek istiyor? Hangi aile ferdi Bihaan için hayatını ortaya koymaya cesaret edebilir? Eğer kimse Bihaan'a yardım etmek için çıkmazsa Bihaan bu yarışmayı kaybedecek.
Hayır. Ben çıkarım. Ben ona yardım ederim.
Thapki, bir dakika. Thapki, ne yapıyorsun sen böyle? Sen Bihaan'a dün yardım ettin zaten. Maalesef bugün bunu yapamazsın.
Kabir, sen Bihaan'ı yenmeye çalışıyorsun. Bense onun kazanmasını sağlayacağım. Ne sen beni durdurmak için yoluma çık, ne de ben senin yoluna çıkayım.
Hayır Thapki. Sen çıkma.
Bihaan dün benim hayatını kurtarmama izin vermişti. Bugün sıra bende. Hem ben çok iyi biliyorum. Sen bana zarar gelmesine izin vermezsin. Bu yarışmayı kazanacaksın.
Bihaan, Thapki şu anda hazır ama karar vermek zorundasın. 50 milyon rupi Thapki'nin hayatından değerli mi? Yoksa dün hayatını kurtaran kişinin hayatını riske mi atacaksın? Eğer Thapki'yi kurtarmak istiyorsan o zaman bu yarışmadan hemen çekilebilirsin. Şimdiye kadar kazandığın paranın tamamı senin olacak. Karar artık senin.
Yarışmaya devam edeceğim. Dün benim ona olan güvenim kazanmıştı. Bugünse Thapki'nin bana olan güveni kazanacak.
Nasıl istersen. O zaman hemen hançeri al ve nişan al. 2 dakika süren var ve şu anda zamanın başlamış oldu.
Thapki, gözler kalbin aynasıdır ve içinden geçenleri söyler. Kalbinden geçenleri bana söylemek istersen sadece gözlerinle bana bakman yeter.
Bihaan. Bihaan, Bihaan bu tarafa bak Bihaan lütfen. Bihaan bak. Bihaan gözlerimin içine bak. Bihaan sağ tarafındaki elma hepsinden önce çıkıyor. Başımın üzerindeki de sağdaki elmadan hemen önce çıkıyor. Bu sondaki elma da en son çıkıyor.
Evet Thapki. Önce sağdaki, sonra üstteki ve sonra da soldaki.
Ya çok şanslısın ya da makine bozuldu. Ama ikinci soruda makineden yeşil ışık aldın. Fakat sana şimdi soracağım soru bu yarışmanın son sorusu. İşte bu son soru sana 50 milyon rupi kazandırabilir. Bu parayla hayallerini gerçekleştirebilirsin. 50 milyon rupi için bu sorunun cevabını iyice düşünerek ver Bihaan Pandey. Çünkü eğer bu soruya yanlış cevap verirsen, o zaman bugün kazandığın bütün parayı kaybedeceksin. Son soru için hazır mısın? Bugün hala eski karını yani eşini, Thapki'yi seviyor musun? Lütfen bunu bana söyler misin? Cevap ver Bihaan. Seviyor musun, sevmiyor musun?
Öfkelenip yanlış bir cevap verme oğlum. Kalbinden ne geçiyorsa mutlaka onu söyle.
50 milyonu geçtim. Sen alnının teriyle dürüstçe 5 rupi bile kazanamazsın Bihaan. İşte bu da 50 milyon rupilik çek.
Söyle Bihaan, sana bir soru soruyorum. Cevap ver bana. Söyle Bihaan. Evet mi, hayır mı?
Ben Thapki'yi seviyorum.
Gördün mü? Boşanmalarına rağmen onu sevdiğini söylüyor.
O zaman neden boşanmışlar ki?
Ah, boş versene. Makine şimdi doğru cevabı verecek.
Dostlarım, Bihaan Pandey 50 milyonun gerçek sahibi oldu. Evet doğru. Yarışmacımız bugün 50 milyon rupi kazandı.
Evet.
Tüm ekibimiz adına Pandey ailesini tebrik ediyoruz. Özellikle de Bayan Thapki. Çünkü o Bihaan Pandey'e her adımda yardımcı oldu.
Sen Bihaan'ın yanındayken o bu yarışmayı kaybeder miydi hiç?
Anne, ben sadece Bihaan'a yardım ettim. Asıl başarıyı Bihaan kazandı.
Şimdi yarışmamızın formatına göre Bihaan Pandey'e 50 milyon rupilik bir çek verilecek.
Bihaan? Gerçekten bugün beni ve babanı çok gururlandırdın çocuğum.
Bihaan, artık senin adın bizim adımızla değil, bizim adımız seninle anılacak. Bihaan Pandey'in anne babası bunlar diyecekler.
Thapki nereye gitti? Bu Thapki nereye gitti? Ben onun sayesinde yarışmayı kazandım. Sakın bana kızgın olmasın.
Ama ne yapayım ki Thapki? Seni seviyorum ben. Karşıma bir kez olsun çık. Beni bir kere dinle. Dikkat edin. Ne oldu ona?
Bir şey yok bayım. Sadece biraz rahatsızlandı. Hastaneye götürüyoruz onu.
Hey, bakın size yardım edeyim mi?
Hayır, teşekkür ederiz. Biz hallederiz.
Thapki'nin burada olduğunu hissedebiliyorum. Ama onu göremiyorum.
Ne yapıyorsun sen burada? Eve gelmeyecek misin? O evi sen tekrar Pandeylerin evi yaptın. Hadi, herkes evde seni bekliyor. Hadi gel.